Merhaba oyun severler. Yepyeni bir OSM videosuyla bugün Hamza Ayaz, Adriano olarak karşınızdayız. Bir de arkamızda var tabi. Ne yapıyorsun oğlum, iyi misin?
İyiyim.
Hadi bir herkese selam söyle bakayım.
Selam söyle.
Selamlar de.
Selam da.
Arkadaşlar bugün Hamza Ayaz'la beraber size bir video çekelim dedik. Tabi OSM videosu bu. Bugün UEFA'nın yine 5. maçı vardı. Bayağı heyecanlı arkadaşlarımız var. Oyun bitti. Malum PUBG'de canlı yayın yapıyoruz günlük 2-3 saat. Şimdi hemen hızlı hızlı bir şeyimize de gelelim videomuza. Konuşamadık da bak. Senin heyecanı beni vurdu Hamza. <laughs> Ya.
<laughs> Abla.
Bakalım bizim maç ne oldu? Şöyle fazla da video zaten zaman.
Altı.
Gerçi hızlı geçsin hadi. Ferhat Ateş'i tebrik ederim cidden. Kısık kadroya rağmen puan almayı bildi. Hem de çok kritik bir maçta, benim maçımda.
Sana kol. Oha.
O, öyle demek yok, ayıp. İlk golü ben buldum. Sonraki golü de o buldu ve maçımız berabere bitti diye hatırlıyorum. Evet. Perotti atmış onun golünü de. Bravo. Cidden ben 4-5-1 falan zannettim ama dar kadrosuna rağmen bence güzel puan aldı. Hem de tam zamanda aldı ve benden gruptan tek puan alıp da şu ana kadar tek gol atan kişi. İlk golümü yedim. Bakalım ne çıkmış? 4-3-3B, 4-3-3B. Görüyorsunuz %71. Evet, şöyle üstünlüğü göstereyim. %71 ile baskılı oynadım. %29 oynadı ve bir puan aldı. Tebrik ederim. 19 şut atmışım. 6 şut, bence kalecisi maçın yıldızıdır herhalde ya. 6. Bayağı saçmalık işte yani. Ben 19 şut atıyorum hani. Ne bileyim. Benimkiler kazma çıktı galiba. Tebrik ederim Ferhat'ı, bravo. Hadi Ferhat'ı alkışlamayayım oğlum. Güzel puan aldın. Ve bana şu ana kadar gruplarda tek gol atan adam sensin. Bravo. Bakalım ne yapmışız? Neler olmuş? Sevilla kendi evinde 3-0 yenmiş. Dudulanca da yine Kaya'yı yenmiş.
Uuu, hayır.
Bravo valla.
Bravo.
4-3-3 A'ya 4-6-3-1 çıkılmış. Defansif oynamayı tercih etmiş ve takımını geliştiremediği için Onur da fişi çekmiş. Tebrik ederim Onur'u. Dudu Barış vallahi bravo. Çok zor bir adamdan 3 puan aldın. Tebrik ederim. Alkışlayalım Hamzacığım.
Bence alkış hak etti. 3-4-3 ile bravo 4-4-2'yi yenmişsin. Tebrik ederim. Cidden. 18 şut atmışsın. 3-4-3. İlginç bir taktik. Valla tebrik ederim. Tabii kısık kadron doğru şey ama Kaya'yı bu kadar ezmen güzel olmuş. Kaya. Yapacak bir şey yok.
Kaya.
Malmö ile Dinamo Kiev 2-2 ve burada yine beraberlik yine olmuş. Bakalım kimler ne yapmış. 4-3-3B'ye 4-3-3A Başkomutan Atatürk ile baskılı oynamış. Tebrik ederim. Ev sahibi de saldırmış. Berabere bitmiş maç. Sanki burada evet penaltı var ve kırmızı karta rağmen 2-2 bitmiş. Vallahi tebrik ederim. Noble bir puan almış. Noble'yi bence bir alkışlayalım oğlum. Noble hak etti. Kırmızı karta rağmen bir puan almış. Lugano'ya bakalım. Muzaffer garibim Muzaffer penaltıda kaçırmış. 0-0 yine. 4-5-1'e 4-5-1 %65 oynamasına rağmen bir puan. Yani penaltıda kaçmasa 3 puanı alacak. Muzaffer bu 4-5-1'den harbi en çok çeken insandır. Hani kullanıp da bu kadar puan kaybeden yani ben tanımıyorum başka. 4-4-2'ye <laughs> 4-2 4-4-2 yalnız okudum. Krasnodar Basel'i 4-2 yendi. Trabzon'da kendi evinde sürprize yer vermedi ve 2-1 yendi. Bakalım kim ne yapmış. Bir hızlı geçeyim. 4-3-3A'ya 4-3-3A oynanmış ve %34 ev sahibi oynadığı halde cidden bu saçma olmuş ya. Yani cidden saçma olmuş. Bakalım şöyle. Yani deplasman %66 ofansif 2 taktik ve 16 şut çekmesine rağmen harbi forvetlerini bence at ya takımların hepsini kov onların. Harbi hiç bulundurma bile yani. Bu neymiş? Bu kadar baskı, bu kadar şuta rağmen gol. Gerçi ben de atmışım ama ilginç. Cengiz Ünder yine golünü atmış. Vallahi helal olsun. Ne diyeyim? Trabzon burada 2-1'lik üstünlük sağlamış. 4-2-3-1'e 4-3-3A oynanmış. Bravo. Ev sahibi 4-2-3-1 ile güzel bir taktik uygulamış. Deplasman saldırmış ama gol bulamamış. Evet, burada zaten fazla transferler yine yok. Göze batan burada yine bizim Cengiz Ünder yine gol atmış. Vallahi tebrik ederim, bravo. Sporting 4-0 yenmiş. Sürprize yer vermemiş. Rosenborg da 1-0 yenilmiş. Bakalım onlar ne yapmış. 4-3-3B'ye 4-5-1. 4-5-1 oynadı halde kırmızı kart mı yedi ya bu adam?
4, 5.
Yo. Kadrosu Cristiano Ronaldo, Rafa Silva. Yani 4-5-1 ile 4-0 ve kırmızı kart da yok.
Bence amcanı tebrik ederim. Amcan alkış hak etti. Tebrik ederim amca de.
Tebrik ederim amca.
<laughs> Evet, amcan tebriği hak etti. 4-5-1'e 4 atmış. Geçmiş olsun Taşkın'a. Rosenborg botla oynadı ve güzel bir 3 puan almış bence. O da garantilemiştir tahminimce. Bravo. Lazio kendi evinde. Oo, İsmail deplasmanda Lazio'yu yenmiş Serhat'ı.
Oo.
Vallahi bence sürpriz olmuş. İsmail'i de bir alkışlayalım. Güzel sürpriz yapmış. Bravo. Çay Cumalı Hakan da Rennes'te kendi evinde berabere kalmış. Bakalım kim ne yapmış. 4-4-2'ye 4-4-2 oynanmış. İkisi de aynı taktiği kullanmış. Kafa kafaya aslında maç gitmiş. Ama fişi Kuluş çekmiş. Hem de sonradan almasına rağmen tebrik ederim. Bakalım buradan olmuş. 4-6-3-1 defansif bir taktiği uygulamış. 4-3-3'te saldırmış. Ardak'a tebrik ederim. Yani kadrona göre büyük ihtimalle defansif çıkmışsın. Kendi evinde bu kadar defansifte niye oynadın anlamadım. Cidden belki de kritik bir puandı. Tebrik ederim. Oo, burada yine bir sürpriz var. Standard Liège Yiğit'i yenmiş 1-0. Arsenal'de 1-0 kendi evinde yenmiş. Arsenal 2 bence gerekeni yapmış ama Yiğit yenilmiş. Standard Liège bir alkışı hak etti. Standard Liège'i tebrik ederim. 4-4-2 A'ya 4-5-1 oynamış ve tek sıkmış 3 almış.
Hocam.
Şimdi burada Arsenal'e bakalım. Arsenal bence gerekeni yapmış. Zaten %61 üstünlük ve kadro üstünlüğüyle güzel bir 3 puan almış.
Aa.
Abdülkadir'e tebrik ederim. Bravo. Güzel takipçilerimiz oldu sağ olsun, yazıyor çiziyor. Tebrik ederim. Vallahi hepinizi çok seviyorum. O kadar güzel yorumlar geliyor ki. Ya şu zaten her maç taktik isteyenlerden harbi. Ha bak, arada isteyenlere lafım yok. Ama her gün ya her maça istenir mi? Ne diyeyim? Bir sürü taktik var. 20 küsür. Şimdi Young Boys, evet burada efsane geri dönmüş harbiden. Porto 3 puanı bir tek golle tek atmış 3 almış yine. Feyenoord'la Gabriel Jesus yine berabere kalmış. Bakalım kim ne yapmış. 4-5-1'e 4-5-1 deplasman tek atıp 3 almış. Bravo. İki defansif taktik uygulanmış. Ev sahibi dar kadro ve çıkmayan oyuncular yüzünden biraz sıkıntıya girmiş. Bakalım. 4-3-3B'ye 4-3-3A oynanmış. Deplasman çok üstün oynadığı halde bir puanda kalmışlar. Cidden burada Gökhan'ın şanssızlığı olmuş. Geçmiş olsun diyelim. İkisini de tebrik ederim birer puan için. CSKA Moskova Emre sürprize yer vermemiş. Bravo. Fişi çekmiş harbiden. Zaten garantilemişti ama görüyorsunuz. Garantilediğimiz halde biz maçları salmıyoruz arkadaşlar. Ben de garantiledim ve yine salmadım. Salmayın. Kimsenin hakkına girmeyin. Sevmiyorum yani. Oyun yani sonuçta. Oyun bile olsa yemeyin hakkı. 4-4-2'ye 4-5-1 oynanmış ve tek atmış Emre. Bravo. Tebrik ederim. Emre zaten buradan çıkmıştı. Ferencvaros'la Espanyol 0-0 kalmış. Espanyol kırmızı, evet burada kırmızı kart da yiyince artık iki defansif taktik birbirine üstün sağlamamış. Bir de üstüne kırmızı kart yenmiş. Şimdi bu arada bir şans öpücüğü atayım. <laughs> Sağ ol oğlum benim. Santander kendi evinde Gent'e 2-0 yenmiş. Ferhat Akgül fişi çekmiş. Oleksandra Emre dar kadrosuyla yine ne yazık ki bu oyunun mağduru oldu o da. Bakalım kim ne yapmış? 5-3-2'ye bravo. 4-5-1, 4-5-1'e karşı 5-3-2 taktiğini kullanmış. Üstün olduğu halde 4-5-1'i kullanmış. Bakalım. Evet. Bence. Şimdi 4-5-1'e deplasmanda 5-3-2 ne zaman kullanmalıyızın cevabı işte Ferhat Akgül vermiş. Bravo. 4-5-1'e deplasmana gidiyorsanız şartlar eşitse ya da düşükseniz 4-5-1 yapın. Sakın 5-3-2 yapmayın, patlarsınız. Bravo. Tam zamanında kullanmış ve 3 puanı da almış. Tebrik ederiz. Bu arada şöyle bir Emre Zontul'a da gelelim. Emre Zontul. Çok ilgili menajer ama şanssızlıklar yakasını bırakmıyor. Bir de dar kadroda kaldı o da. 4-5-1'e 5-3-2 kullanmış. İşte yine bir örnek. Bravo. Cidden Wolfsburg'u yani Fatih Duman'ı ve kimdi öbürü? Ferhat Akgül'ü tebrik ederim. Tam zamanında 5-3-2 yani 4-5-1'in antisini kullanmışlar. İkisini de tebrik ederim. İkisi de rakiplerinin güçsüz ama 4-5-1 yapmasını fırsat çevirip 5-3-2 kontrayla yenmişler. Tebrik ederim valla. Bravo. Bizim maça değinmiştik zaten. Tebrik etmiştik Ferhat Ateş'i. Wolfsberger dar kadroya kardı. Bekir de burada fişi çekmiş. O da 3-4-3'ü kullanmış. 4-2-3-1'e karşı. Ne yazık ki Wolfsberger artık havlu attı diye düşünüyorum. Beşiktaş burada 1-1 kalmış kendi evinde yine 0-0 taktikler. 4-5-1'ler mi kullandı burada? 4-3-3-B, evet burada bayağı baskı var. 4-2-4 kullanmış, atak oynamış.
Şerafettin ne yaptın ya? Deplasmanda 4-2-4. Cidden sen tamamen şey yenmişsin yani. Bir puan almışsın şansa yani. Burada %61 zaten ezilmişsin. Gol bulamamış adam. Deplasmanda 4-2-4. Hani takdir senin tabii ki. Oyun senin ama bence biraz videolarımı dinle. Bir puan güzel olmuş. Senin için şans olmuş. Mehmetli'ye bakalım ne yapmış. 0'da 5-3-1-1'e 4-5-1. Aslında burada Braga deplasmandaki takıma şey atsa, bilgi analisti atsa görecek o adamın 4-5-1 yaptığını ve 5-3-1-1'i yapacağını 5-3-2, 4-5-1'in antisini yapsa şu maçı lehine çevirecek. Ama hata yapmış. Bence bir puan 0-0 yani birer puan da. Emre Mor Manchester United'ın fişini çekmiş 1-0. Cidden Emre Sarı'yı tebrik ederim. Onu da. Burada Hüseyin Kamil Duman 0-0 kalmış kendi evinde. O biraz sürpriz olmuş. Ondan galibiyet bekliyordum bu maç. Rotasyon da yapmış olabilir. İşte 4-5-1'e 3-4-3 yine bir taktik var. 4-5-1 bayağı ezmiş kendi evinde. Mantıklı bir hareket yapmışsın Emre, bravo. Rakibe göre taktik yaparsanız kazanırsınız arkadaşlar. Puan alırsınız. Bir puan bir puandır. Hele şu hele liglerde. Bravo Emre. Bakalım burada ne olmuş? 4-2-3-1'e 4-5-1. Ev sahibi kendini sağlam altta saldırıya geçmiş. Deplasman defansif çıkmış ve berabere bitmiş. Bence puan paylaşımı olmuş burada. Bakalım kim ne yaptı? Uyarılarımızı yapalım yine. Akıl vermek tabii ki bizim işimiz. Sadece önerilerde bulunacağım. Herkesin sonuçta bir oyun zekası var, oyun bilgisi var. Sadece belki göremediğiniz küçük püf noktalar var ya. Anla şu kadar. Şu işte aradaki farkı yaratan şu kadarcık püf nokta. Burada 11 puanla Sevilla garantiledi. Ne oynadı? Apoel garantiledi. Burada Dudelange artık bir puan bile alsa en iyi üçüncü olarak zaten çıkacak büyük ihtimalle ya da ikisinin maçı varsa büyük ihtimalle zaten bu üçlü çıktı. B grubunda Dinamo Kiev, Lugano burada Kopenhag eğer bu bayağı sıkıntılıymış. Tamam, Dinamo Kiev garantilemiş ama harbi hepsi berabere kalmış hacı. Tamam, Dinamo Kiev çok şanslısın. Bir puanla, cidden bir puanla çok şanslısın. Başkomutan Atatürk'tü galiba. Evet, onun da mağlubiyeti yok. Bravo. Harbiden göze çarpanlarda. Bu Avrupa Ligi'nde göze çarpanlardasın. Bravo. Burada yine bakalım. Yine bir en iyi üçüncülük burada durumu var. Getafe ne yazık ki havlu attı ve diğer 3 takım da çıktı diyebiliriz zaten. Burada yine bir üçlümüz var çıkan. Sporting, PSV, Rosenborg. Rosenborg bot olarak çıktı. Bir ban yedi ne yazık ki. Yani burada keşke şu Last Link sıksaydı.
kötü olmuş. Burada yine bir o Serhat sıkıntılısın Serhat. Son maç Rennes'te olsa yani şunlar yense belki en iyi üçüncü şansım var. Ya da şu adamı yenersen yani. Bakalım. Arsenal zaten burada mağlubiyet görmeden çıkmıştı. Oo, burası da kritik. Harbi burada artık son maçta da kelleyi gövdeden alacaklar gibi duruyor. Porto zaten garantiledi. Burada yine bir kritik 3 puan diyeceğim ama yok ya. Feyenoord havlu atmış. 6 puan yapsa bile pek de şansı yok. Bayağı da avarajı da kötü. Yani burada artık Young Boys Rangers maçı eğer son maçsa orada sıkıntı olacak. İkisi birbirine. Yine burada CSK garantiledi. Burada Ferencvaros'un yine en iyi üçüncü çıkma şansı var ama tabii Ludogorets'te puan alırsa bayağı sıkıntılı bir H grubu var. I grubu da yine böyle ilk üç buradan çıkacak gibi duruyor. Alexandra'nın şansı bayağı az. Burada yine Roma benim yalnız şaka gibi. Burada Başakşehir'in alacağı bir 3 puan cidden kendisini en iyi 3. yapacaktır. Büyük ihtimalle o da çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Ferhat artık pişecek. Yine burada bu üçü zaten çıkmış. Tebrik ederim. Burada L grubu, evet, Manchester'ın alacağı bir 3 puan en iyi 3. yapabilir. Karıştırabilir. En iyi 3. dediklerimin yeri değişecek gibi duruyor. Son maça bakalım neler olacak. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Yarın 6. maçlar sonucu görüşeceğiz inşallah. Kendinize dikkat edin.